Merhaba sevgili dostlarım. Sosyal medya hesaplarımızdan sürekli araç kamerası tavsiyesi istemeniz üzere sizin için en iyi araç kamerasını bulup inceledim. Son bir senedir birçok araç kamerası alıp deneyimleme fırsatım oldu. Benim araçlardan çok araç aksesuarlarına olan ilgimi biliyorsunuz. Bundan sonra rutin videolarımızın yanı sıra işinize yarayabilecek araç ekipmanlarını, donanımlarını ve aksesuarlarını da size tanıtacağım. Uzun araştırmalar sonucu DDPAI N5 Dual araç kamerasını aldım. Bu kamerayı tercih etmemin birçok sebebi bulunuyor. Bunları sırayla size anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle kamerayı aldığınız zaman kutu içeriğinden ön ve arka kamera, radar modülü, çakmaklık konnektörü ve kablosu, OBD bağlantı kablosu, ekstra stickerlar ve trim sökme aparatı çıkıyor. Ben bağlantısı daha kolay olduğu için OBD bağlantı kablosuyla araç kamerasını bağladım arkadaşlar. OBD bağlantısı sayesinde 7/24 park özelliği de kesintisiz olarak çalışıyor üstelik. Bazı araçlarda çakmaklık girişi aracın motoru çalışmadığı zaman çalışma özelliğini kapatıyor. Ancak OBD girişinde böyle bir durum söz konusu değil. Bundan dolayı pedal bölümünde bulunan OBD girişini seçtim ben. Ancak siz 7/24 park kayıt özelliğini kullanmak istemiyorsanız, sadece hareket halinde araç kameranızı kullanmak istiyorsanız çakmaklık giriş konnektörünü ve kablosunu da kullanabilirsiniz. Kameranın montajını yapmak yarım saat bile sürmedi arkadaşlar. Gerçekten çok kolay bir montajı var. DDPAI N5 Dual araç kamerasının montajını yaptıktan sonra Google Play'e DDPAI yazarak uygulamasını yüklüyorsunuz. iPhone kullananlar App Store'dan bu uygulamayı indirebilirler. Uygulamanın arayüzünden canlı ön ve arka görüntüleri, aracın 7/24 kaydettiği tüm görüntülere ulaşabiliyorsunuz. Arayüz gerçekten çok kullanışlı. Hızlı Bluetooth bağlantısı ile telefon ve araç kamerasını direkt bağlayabiliyorsunuz. N5 Dual'in arayüzünü açtığınızda aygıt ekleme tuşuna bastıktan sonra kamerada bulunan küçük tuşa basarak kamera ve telefonunuzu eşleştirebiliyorsunuz. DDPAI N5 Dual hakkında çok daha net fikrinizin oluşması açısından ön ve arka kameranın gün ışığında, gün batarken ve gece çekimlerini sizlere göstereceğim arkadaşlar. DDPAI N5 Dual, Real Cube ve Nightwise teknolojisiyle çok detaylı ve üst düzey çekimler yapıyor. Aracın 4K ön kamerası f1.8 diyafram açıklığına sahip 7 optik lensle 140 derece geniş görüntü çekimi yapıyor. Gördüğünüz gibi bu çekim özelliklerinin bazıları özel kameralarda bile yok.
N5 Dual'in real küp görüntü teknolojisi, yerleşik uyarlanabilir görüntü algoritması sahneye gerçeğe yakın renkler getiriyor. Ayrıntıları net bir şekilde yakalamanızı sağlıyor. Aracın 4K geniş görüşlü ön kamerası gün ışığında muazzam görüntüler çekiyor. Öndeki araçların plakalarını 20 metreye kadar net bir şekilde görebiliyorsunuz. Araçların içindeki insanların simalarını net bir şekilde görebiliyorsunuz. Hatta 4 şeritli yollarda tüm şeritleri net bir şekilde görebiliyorsunuz. N5 Dual'de 32 GB eMMC Black Box dahili hafızalama teknolojisi ve 512 GB harici SD kart desteği bulunuyor. Böylece uzun süreli kayıtlar oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Diyelim ki sıcaklıktan veya herhangi bir nedenden dolayı SD kartınız arızalandı. Acil durum kayıtları otomatik olarak doğrudan eMMC Black Box'ınıza kaydediliyor. Acil durum kayıtları yerleşik eMMC deposunda saklanıyor. N5 Dual'in bir diğer özelliği de süper dayanıklı ve güvenilir kapasitöre sahip olması. Süper kapasitörle çalışan araç kamerası -20 dereceden 70 dereceye kadar zorlu hava koşullarında bile güvenli bir şekilde kayıt yapabiliyor. Kamerayı elinize aldığınızda bu premium kaliteyi en baştan hissediyorsunuz. Aracın arka kamerası da 1080p geniş çekim yapma özelliğine sahip arkadaşlar. Her araç kamerasında olduğu gibi arka kamera ön kamera kadar iyi değil. Fakat 1080p'de gündüz ve gün ağarırken net çekimler yapabiliyor. Sadece gece çekimlerinde arkadan gelen araçların uzun mesafede çekimleri ön kamera gibi iyi değil. Ancak yakından çekimleri gerçekten tatmin edici. Night Watch teknolojisi arka kamerada da devreye giriyor. Aracı sürerken park etme durumlarında plakaları net bir şekilde kaydediyor. Night Watch teknolojisinin diğer özelliği de yazılım ve donanımın birleşimi sayesinde daha fazla ışık ve daha fazla görüntü bilgisi elde ederek karanlıkta ultra net gece çekimleri oluşturması. Kameranın içinde dahili GPS bulunuyor. Bu GPS sayesinde doğru rota takibi yapabiliyorsunuz. DDPAI uygulamasını kullanarak araç durumunu, sürüş süresini, hız, konum ve rotalar gibi ayrıntılı verilere kolaylıkla erişebiliyorsunuz. DDPAI N5 Dual'de optimize edilmiş ADAS teknolojisi kişisel yardımcı pilotunuz oluyor. ADAS aracın çevresini tespit etmek ve olası güvenlik sorunları konusunda sizi uyarmak için sensörlerini kullanıyor. Aracınız durduğunda, önünüzdeki araç hareket ettiğinde İngilizce cümleler duyacaksınız. Bunlar ADAS teknolojisinin sizi uyarmasından kaynaklı ikazlar arkadaşlar.
Sürüş halinde trafikte önünüzdeki veya arkanızdaki aracın fotoğrafını çekmek istiyorsanız Take Photo demeniz yeterli. Böylece kaza anının videosu çekildiği gibi anlık fotoğrafını da çekebilirsiniz. Veya bazı zorba insanların aracınıza olan müdahalelerinin fotoğraflarını da bu direktifle anlık çekebilirsiniz. Daha sonra DDPAI N5 Dual'in arayüzünden bu fotoğrafları cep telefonunuza indirip inceleyebilirsiniz. Bazı araç içi kameralar SUV, Jeep gibi büyük araçlar için uygun olamayabiliyorlar görüş açısı bakımından. Ancak N5 Dual en büyük otomobiller için bile uygun. Kendi aracımda SUV ve çok güzel görüntüler yakalıyorum bu kamera sayesinde. Kamerayla birlikte gelen radar modülü sayesinde 7/24 hassas tabanlı park modülünü çalıştırıyorum ve sürekli görüntüler elde ediyorum. Bu radar modülünde hareket algılama sensörü bulunuyor arkadaşlar. Diyelim ki şüpheli bir şahıs gecenin ikisinde aracınıza doğru hareketlendi. Bu şahıs ister aracın arkasından, ister önünden, isterse yanından yaklaşsın. Radar devreye girerek şüpheli şahsın tüm hareketlerini kaydediyor. Siz kameranın arayüzünden tüm günlük kaydı izlerken kayıt ekranında hareket anları özel olarak işaretlenip size sunuluyor. Böylece isterseniz hem tüm günü izleyebiliyorsunuz, isterseniz sadece araç park halindeyken bir hareket oluşmuşsa o anları izleyebiliyorsunuz. Hareketli yaklaşımlar hem günlük izleme tablosundan izlenebiliyor hem de dakikalık kayıt ekranından görülebiliyor. AI milimetre dalga radarı yapay zekası sayesinde olayı 10 saniye önce yakalayıp kayda başlıyor. Olayın bitişinin 10 saniye sonrasına kadar kaydı devam ettiriyor arkadaşlar. Gelişmiş hareket algılama algoritması sayesinde çarpışmaların ötesine geçerek çizilme ve hırsızlık gibi olayları tanımlayıp kaydederek hiçbir şeyi kaçırmamanızı sağlıyor. Sürüş halinde de radar modülü herhangi bir kaza olmadan önce çekime başlıyor. Diğer kameralar gibi kaza olduktan sonra değil. En büyük avantajlarından birisi de bu. Burada küçük bir eleştiri noktası şu olabilir. Radarla kamera yekpare olabilirdi. Ancak ayrı olunca kamerayı ve radarı ayrı kullanarak biraz da sürücü tarafına yakın taktım ki yarış aracı ambiyansı hissettirsin diye ve gerçekten böyle de oldu. Hem aracı sürerken hem de kayıtlara baktığımda bu hissiyatı hissedebiliyorum arkadaşlar. Merak eden arkadaşlar için belirtmek istiyorum. Araç kamerasının 7/24 kayıt yapması aküye ekstra güç bindirmiyor ve aracı etkilemiyor. DDPAI'nin IPS güç yönetimi teknolojisi voltaj akıllı bir şekilde azaltılarak park gözetimi sırasında pilin tükenmesine müdahale ediyor ve uzun süreli pil sağlığı sağlıyor arkadaşlar. Aracınızı park ettiğinizde 15 gün boyunca durmadan çekim yapabilen park sensörü çok az bir enerji çekiyor ve aküyü yormuyor.
Son dönemlerde kullandığım en güzel araç içi kamera bu arkadaşlar. ÖTV muafiyetli otomobil aldıktan sonra gerek aracınızı gerekse kendinizi korumanız için yapmanız gereken ilk şey bence araç içi kamera almak. Sipariş verebilmeniz için aşağıya linki bırakıyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, tekerinize taş değmesin.